12 yaşında 6. sınıfta son dönemdi. Dersten çıktık, teneffüs ikinci kattaydı sınıfımız. Merdiven katında yere düştüm. Başımı duvara vurdum. Hocam dedi bir şey olursa, nöbetçi öğretmen dedi bir şey olursa haber ver. Başım dönerse, ağrırsa. Başım döndü. Öğretmenime söyledim. Dedi ben seni hastaneye götüreceğim. Ben dedim yok dedim, abim götürsün. Korkuyordum. İşte abim götürdü acil servise. Orada hasta olduğum belli oldu. Bu hastalık doğuştanmış. Beyin damar yumağı hastalığıymış. Çoğu hastanede gezdik. İşte sonunda Adana Yüreğir'e gittik. Orada da 7 yıl orada tedavi oldum. 10 defa anjiyo oldum. 2 defa Gamma Knife tedavisi gördüm. İşte sonra bizi Ankara'ya sevk ettiler. Ankara'ya gittik, görüştük. Onlar da bayağı bir maddi para istediler. 85 bin ilk seans için. İkinci seans olup olmayacağı da tam belli değildir. O da 50 bine yakın bir şeymiş. Vallahi çoğu kez başım dönüyordu. Okuldan eve gidiyordum. Beni eve götürüyorlardı. Başım bayağı bir ağrıyor gürültülü alanda. Bana maddi veya manevi yardımda bulunmalarını isterim. Lisemi bitirdim. Liseye kadar okudum, bitirdim. Çocuk gelişimi üniversite sınavına girdim. KPSS'ye girdim. İşte tercih verecektim, vermedim. Hastaneden dolayı. Şu anlık dondurdum. İşte ameliyat olup inşallah sonra okuluma devam etmek istiyorum.
Em dixwazin hûn yardım kî me re bike. 18 yaş e. Ew ji mektebê dixwaze, wextê zîla geda lê dikeve hundirê min dişewite. Ana dibê ez ê jî biça mektebê, dibê ev nexweşiya li min derneketiba ez ê jî xwe biça mektebê. Û bavê jî extiyar e, her du gedê me dî jî biçûk e. Yardıma me jî tişkî tune, em û xaniyê xwe tenê ne. Guneyê qîzik ew ji carna tişta dixwaze dibê ana ez jî mezin bibama ez ê jî awa bikirama, ez ê jî awa bikirama. Dibê keşkî vê nexweşiya li min derneketiba. Hinkî zêde qaweta me yê, em jî dê em ê bibin Enqerê, em ê tedawî bike. Ka hêviya me jî Xweda û Pêxember e, Resûlê Ekrem e. Başka em tişkî naxwazin, ama pişkî yardım bi me re.